Hepinize selamlar dostlarım. Yeni bir Hades bölümüne hoş geldiniz. Hemen başlıyorum. Önce gideceğim, şunu iptal edeceğim abi. Nerede o? Tuzaklardan fazla hasar almamı sağlayan nerede? Evet bu. Tamam, bunu iptal et abi. Böyle bir şey istemiyorum. Onun yerine başka bir şey koymalıyım. Ee, ne koyabilirim? Düşün. Düşün, düşün, düşün. Birlik bir şey koymak istiyorum ama. Mesela şunu koyayım. Bunu koydum. Hadi bakalım başlayalım.
All right, one more time.
Evet. Bir kez daha. Peki. Hmm. Spesyal. Spasyal. Yani bu gerçekten parayla orantılı fazla mı vurduracak bana? O biraz şans işi gibi. Bu iyi. Bu iyi.
That's a blade. She.
Tamam. Hayır. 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 Ama hayır. <laughs> Hayır. En son seni seçtiğimde Chaos hiç güzel şeyler olmadı. Hayır. İstemiyorum abi. Kaos'a kırgınım.
You're nothing.
Ananı. Ya şaka gibi ya. Kaçamadım. Yine saçma sapan bir hasar yedim ya. Tebrik etmem lazım aslında kendime var ya, böyle bir şey başarabildiğim için. Hmm. Can ve Dash'e deflect. E, Dash'e deflect lazım. Çok kurtarıyor. Güzel.
Lady Athena.
Alayım hemen.
You've met
Dash'e deflect.
Divine protection.
Başka bir giriş var mı? Yok, sadece bu.
Out of my way.
Oh. Tamam, öldü o. Güzel. Hızlı hızlı öldüreceğim böyle. Sıradaki.
Come on in.
Şöyle tam ortada hepsine vursam. Evet.
Yeni aldığım şu sözleşme şeyi maddesi sayesinde cam barların üzerinde mavi bir kalkan oluştu ama çok etkilemiyor yani. Para. Hemencecik gidiyor yani. Gördüğünüz gibi. Güzel. Şöyle şurada vursam. Ay. Alayım. Bu ne? Mar- market. E, gerek yok. Ya bunlara hiç gerek yok on iki turluk falan ama on iki turda azımsanacak şey değil. Şimdi kalsın. Bu ünlem neydi? Evet, ben buna galiba girmiştim ama hatırlamıyorum ya.
That sound never gets old.
Ha evet. Şunu araştırayım.
Within the depth.
Tamam.
What's a
Look who.
hello?
You know, Prince said.
Gel bakalım.
Oh, something.
Well, I am great.
Ay!
It's all yours.
Lan!
Hmm.
Abi elim çarptı. Neyse tamam. Cana hayır demem ama daha iyi bir şey seçebilirdim galiba.
Farewell, Highness.
Ay! Abi cam barın üzerinde bir tane daha kalkan var. O da sarı. Gözükmüyor ama. Abi. Şaka gibi. Yani gerçekten kendime bir şey demiyorum. Animasyonları bozulmuyor sarı kalkan olduğu için. Abi az önce ben cidden elli canımın çoğunu kaybettim ya. Şaka gibi. Tamam. Animasyona dikkat edeceğim. Arkalarında kalmaya çalışacağım. Tamam. Ne kadar aptalca can kaybettim. Vuracak. Kaç. Ay vuracak. Yok vuramadı. Kaç. Güzel.
Lord Ares.
Gözünü seveyim, güzel bir şey ver. Special Doom veriyor. Bıçak. Hasar aldıktan sonra etrafındaki düşmanlar Doom etkisi. Bu.
This means war.
Ee, dükkana gideyim. yüzde ellilik bir şey varsa alırım. Veya can da alabilirim ya. yirmi canım var. Şimdi Athena'dan alacağımı aldım. Ee, bundan bir tane daha deş almak istiyorum.
Hello. You're the boss.
Ama yok. Evet. Peki. Peki. Ya bunu seçeceğim. Çok kötü oldu yalnız bu.
Well, look at you.
İstediğim gibi olmadı. Keşke bir tane daha deş verseydi ya. Abi kaldım yirmi canla.
Come get smashed to bits.
Bunları hızlıca yok edersem şeyini yok etmiş oluyorum. Şu aradaki çizgiyi.
Weak.
Kaç. Şimdi şey yapacak. Ay! Abi şaka gibi. Şaka gibi, şaka gibi, şaka gibi. Ee, şöyle vursam şuradan olur mu? Yok, illa dibine geleceğim. Ee, şöyle vursam bitti. Oh. Bir canım var ya. <laughs> Bir can ne? Ee, bu.
Love it.
Şimdi bari anahtar alayım. Üç canım var. Hiç hasar almam lazım. Gerçi şeyim var. Ee, bir tane daha hakkım var ama sonuç olarak bir tane hakkım var demek ölmem gerekiyor anlamına gelmiyor. Şimdi ben ne diyeyim kendime ya? Kendimi sadece tebrik ediyorum. Şöyle hızlıca vurup vurup kaçmam lazım benim.
Over there.
Neyse, toplayabildiğimi toplayayım da. Ee, bundan alayım. Aa, dükkan vardı. Gerçi param azdı. Tamam. Güzel. Kaç. Yapma be, yapma be, yapma be. Sizin göbeğinize başlayacağım şimdi. Kaç. Güzel. Oh.
I'll take 'em.
Lütfen can çıksın ya. Lütfen can çıksın.
Keep going. More witches?
Tamam. Geri yolla. Güzel. Yapma be, yapma be. Geri yollayacaktım, yollayamadım. Önce şu şerefsizleri haklı, hakkından geleceğim. Fuck. Gerçekten fuck.
Çok berbat oynadım. İnanılmaz berbat <laughs> oynadım ya. Genelde böyle kötü oynadığımda içimden bir tur daha atmak geliyor. Hani o önceki kötü oynamamın şeyini gidermek için. Nasıl desem. Aşağılık kompleksi gibi düşünün yani. Bu kadar kötü oynadım, hadi bir tur daha oynayayım da bari düzelteyim gibi düşünüyorum.
What happened to Hypnos?
Hipnoz yok.
Be strong.
Achilles, sir. I got a relic of some sort out there.
Neyse, dediğim gibi bu kadar
As far as
Well, you weren't about to drink it.
olacak. Şeye gideyim. Geliştirme falan varsa onları yapayım.
What did I tell you, boy? Ever wasteful of your time.
Tamam babacım tamam, zaten kafam şişti.
Well, at least some.
Zaten günümü gördüm. Moralim bozuk, bari sen üstüme gelme.
The ever-shifting chambers of the underworld ought to be a little livelier with this.
Tamam, bunları bir açayım da belki işime yarar.
Are you battling about now?
You are back.
Nyx, sometimes I get the impression the Olympians...
The gods of Mount Olympus.
I can't imagine him otherwise.
Başka bir şey var mı?
What's in stock?
Yok. Gidelim. Ha, burada Dusa var.
I, uh, hope you're having a nice day.
Sen bize aşıksın var ya. Bak sen bize aşıksın.
I don't want to live here anymore.
And there she goes again.
Çok tuhaf bir kızsın ama sen bize aşıksın. <laughs>
Gods.
on dört şeyim var. Karanlığım var. Ee, uyuyabiliyor muyum peki? Aa, uyudum.
It is the dead of night, or the approximation of it in the realm of Hades. Prince of the...
Peki.
Mischief? Me? I was just going to have a look.
All is quiet at this time.
Şu an ben ne yaşıyorum? Ne oluyor?
Ever dreaming Hypno.
Lower your voice, old man. I'm trying to be sneaky here.
Gidiyorum. Gidemiyorum. Ee, orada bir şey parlıyor. Şu an tam olarak ne yapmam lazım? Aa, bir dakika.
He ventures toward the stately throne of his...
Examine.
I said shut up, old man.
Tamam. Burada da bir şey var.
He does not know exactly what he seeks.
I'm not listening.
Tuhaf şeyler oluyor. Biz şu an rüyada mıyız?
He rifles through his lord father's possessions.
Şurada da bir şey var.
But then, there is...
Hades, I can no longer tolerate my life here in this place.
Persefon mu bu? Evet, Persefon.
So I'm leaving.
Thus did Prince of the Un...
His mother's hand. My mother's hand? Wait, what? You're saying this Persephone, that she's my mother?
Ha. Bazı gerçekleri öğrendi annesi hakkında.
Uh, Persephone, the one-time queen of all the under...
<sighs>
You... Why?
Aa, Nyx.
You... You're... Nyx, you're not my mother. All this time, you and my father, you... You lied to me?
Oh, my dear child. So now you know. So now you know.
Annesi sanıyormuş Nyx'i.
But only half the truth.
Yani gerçekten oyun yeterince zor değilmiş gibi.
Mother, I wonder, do you even remember me?
Bir de bu travmayı mı çekeceğiz şimdi ya?
Peki.
Mirror of Night.
Şu an yapabileceğim başka bir şey yok. Şu beş ile ne oluyor? Ha, yeni yetenekler açıyor. Peki. Tamam. Gidelim. Ah sikeli ah.
You're pretty quick, you know, boyo.
Geçen turum çok kötü geçti.
You should have used that fan- Dash like mad instead of standing.
Modum düşük. Evet, bir sonraki tur ne oynayacağım belli oldu arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır diyeceğim ama açıkçası ben pek keyif almadım. Çok hızlı bitti ve çok da kötü oynadım. Başta can kaybettim. Sonradan aptal gibi yine can kaybettim. Meg'e bile ulaşamadım yani. O kadar kötü oynadım. Yani sıkıcı olduğunu düşünüyorum. Ama bakalım. Her bölüm zaten çok oy- çok iyi oynasaydım tek bölümde biterdi yani. Umarım izlerken keyif almışsınızdır yine de. Eğer bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilir, bu videoyu beğenebilir, yorum ya da eleştiri yazabilirsiniz. Bir sonraki Hades bölümünde görüşmek üzere dostlarım.